Selamünaleyküm. Kısmetse yine bir canlı yayındayız daha. Öyle söylenmez. Selamünaleyküm. Kısmetse yine bir canlı yayındayız. Şimdi bugün ne konuşalım diye de hiç düşünmüyorum ama olsun, şimdi bir şeyler aklıma gelecek benim. Zaten bir süre kanalda bırakıyorum ya. Kanaldan görürsünüz inşallah. Biraz klimanın sesini kısalım. Ankara çok sıcak. Bugün sadakayla alakalı konuşuyorduk arkadaşlarla. Dedi ki bir tanesi, sadakayı gizli vermek eftaldir. Ben de şöyle söyledim. Allah Teala şöyle buyuruyor. Onlar gizliden de açıktan da sadaka verirler. Bu şekilde ayet-i kerime var. Allah Teala şöyle de diyebilirdi. Onlar verdikleri sadakayı gizlerler diyebilirdi. Tabii ki. Çünkü ne diyorsa odur ya. Hakkında ayet mi var diyoruz ya. Ayet varsa iş bitmiştir ya. Ama öyle dememiş. Onlar gizliden de açıktan da verirler. Şimdi açıktan da neden verirler? Bence şunun için açıktan da verirler denilmiştir. Yani bundaki hikmet ben şöyle buldum. İnsan o zaman heves ediyor. Bakıyor arkadaşına, aa Ayşe Hanım Emine Hanım'dan daha çok sadaka vermiş. Veriyor. Veyahut bakıyor Kemal Bey daha fazla sadaka vermiş. Heves ediyor. Bakıyor yengesi işte kuyu yaptırmış. Bakıyor amcası kurbanlar kestiriyor. Sonra bakıyor dayısının oğlu Umre'ye gitmiş, orada fakir fukarayı gözetmiş. Cebindeki ayırdığı paralardan dağıtıyor. Yahut bakıyor arkadaşına hediyeler veriyor. İşte bayramda harçlığı çocuklara bol bol veriyor. Demek istediğim, açıktan vermedeki en önemli hikmet insanların buna heves etmesine vesile olma sebebidir bence. Yani birisi sadaka verdiğinde öteki görürse ben de vereyim der. Hani her şeye heves ediyoruz ya. Hatta günahlara bile heves ediyoruz ya.
Aklınıza hangisi gelirse gelsin, ne bileyim günahları saymak istemiyorum çünkü kulağımız da alışmasın, gerek yok. Ama bir şey gördüğümüzde, sevdiğimizde, beğendiğimizde önce alışıyoruz, sonra da heves edebiliyoruz eğlenmek için. İşte sadaka da heves etmemiz için başkaları verirken biz de şöyle demeliyiz: "O veriyorsa ben de vermeliyim." demeliyiz. Bu yüzden de sadakayı da hem gizliden hem açıktan vermeliyiz. Bundaki hikmet budur bence. Bir de gizliden vermedeki hikmet de şudur: Bu camilere, vakıflara, çeşmelere, kuyulara olanda bence gizliden vermek de bana göre bir hikmet de yoktur. Neden? Çünkü camiler, vakıflar ve diğerleri, işte, gruplar gizliden ya da açıktan verildiğinde incinmezler ki. Değil mi? Örnek veriyorum, şu camiye sen bol bol para verirsen oradaki camideki yaptırtanlar incinmezler ki hatta mutlu olurlar. Diğerlerinin de garibine gitmez. Yani incinecek bir insan yok ama insana verirseniz, sadakayı insana verirken gizlemekte hikmetler tabii ki vardır. Mesela öğrenciye veriyorsunuz, ona gizliden verin. Hani zenginmiş gibi geziyorsa zenginmiş gibi gezmeye devam etsin. Yani sadaka almıyormuş gibi geziyorsa sadaka almıyormuş gibi gezebilir veyahut da herhangi borcu olan bir Ali Bey'e, Veli Bey'e veriyorsanız gizliden verin. İşte eşine, dostuna karşı "Vay bu hallere mi düştü" dedirtmeyin. Bunlardaki hikmetler bu olabilir. Tabii ki bir de şu olabilir gizliden vermede. Gizliden verince içine kibir karışmaz. Yani insanlar desin diye sadaka veremezsin. Çünkü kimse görmüyor ki. İşte içine bunun karışmaması önemli bir ayrıntı. Siz artık bu konuda kalbinize bakacaksınız. Bakıyorsunuz kalbinize. O diyor ki eğer o derse ki kalbiniz size kibir karışıyor, hop ağır ol derse verdiğiniz sadakaları gizliden verin mutlaka. Örnek olurmuşsunuz falanını hiç düşünmeyin, gizliden verin ama kalbinize bakın. Kalbiniz eğer kibir ile dolmuyorsa, kibirle dolmuyorsa, verdiğiniz sadaka birisini de incitmiyorsa açıktan da olabilir. Çünkü insanlara güzel örnek olur. Mesela ben bir defasında bir arkadaşıma sadaka ver demiştim. O da demişti ki veriyorum. Ya dedim, ya dedi. <chuckles> Gerçekten mi? Göster bakayım dedim. Yani bir vakfa gidecekti, kuruma gidecekti, Afrika'ya gidecekti. Sanırım öyleydi.
Gerçekten önüme bir sürü makbuz yığıverdi. Hani ben diyelim ki 1000-2000 lira verdiysem sadaka ver dediğim kişi 10-15 bin lira vermişti o ay içerisinde. Anlatabiliyor muyum? Ben bunu mutlu olarak tespit ettim. Mutlu olarak gördüm. Ne güzel ve kendime dedim ki bak dedim sen sadece 2000 lira verdin, örnek veriyorum. Millet 10-15 bin lira veriyor. Heves ettim yani. İyilik yapmaya heves ettim. Neticede şuraya gelmeye çalışıyorum. İyilik yapmaya heves lendirmek için etrafımızdakileri iyiliklerimizi göstererek yapmakta hiç sakınca yoktur. Çünkü insanlar kötü şeyleri göre, göre, göre kötü şeyler normalleşti. İyi şeyleri göre, göre de iyi şeyler normalleşebilir bence. Hayırlı geceler. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Selamünaleyküm. Aleykümselam. 6 dakika olmuş. Epeyce olmuş. Şimdi sizin yazdıklarınıza bakacağım. Bir şey söylüyorsanız söyleyin. Çünkü benim kapatma zamanım geliyor. 10 dakikayı fazla geçirmek istemiyorum. Nasılsın Kerim Bey? Kerim Bey'i tanıyorum. Şuraya aleykümselam yazayım. Aleykümselam. Ses geliyor mu? Gelmiyor mu? İyiyim çok şükür Emine abla. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Elhamdülillah. Bize bir enflasyon muhasebesi işi çıkardılar. Paranın değer kaybı nedeniyle varlıkları, mükelleflerin varlıklarını yeniden hesaplamamız gerekti. Gerçekten çok zordu. Çünkü programda yanlış yapıyordu. O yanlışı hem görmemiz gerekiyor hem düzeltmemiz gerekiyor. Onunla uğraştık. Epey yola girdi ama çok şükür. O benim için can sıkıcıydı. İnşallah enflasyon hemencecik ikili, birli rakamlara iner de biz de bu zahmetten kurtuluruz. Bakın size birkaç tane evrak göstereyim. Nelerle uğraştığımızı. Mesela bu mükellefi de kapatalım. Bu bir mizan. İşte şu bilmem kimin stokları. Ondan sonra şu İsim yazıyor mu bakalım, yazmıyor. Bir ismin enflasyon muhasebesi hesapları vesaire vesaire. Yani gerçekten bayağı uğraştırıcı. Dağınığımı da göstereyim size. Toparlamadan canlı yayını açarsan böyle etrafında dağınık olur. Hatırlıyorum. Muhasebeci abiyle teker teker kontrol etmiştik. Ya işte biz de öyle yapıyoruz. Teker teker kontrol ediyoruz. Bilgisayarın şarjı bitmiş. Takalım. Haber veriyor kapanıyor ha diye. Bilgisayarın kablosunun sürekli takılı olmasının bilgisayara zararı var mı? Bilen var mı? Yani ben zararı varsa diye çıkartıyorum çünkü. Aa, bakar mısın? Ya, geliyorum ben. Bugün de allı güllü giymişiz. Akü patlar ısınırsa. Ha, akü patlar ısınırsa. Isınmıyor. Isınmıyor da hani cep telefonlarını sürekli biz şarj kablosuyla kullanmıyoruz ya. Onun gibi bilgisayarı da sürekli kablolu kullanmamamız lazım mı? Bunun ayarı var. %80'e kadar şarj edip şarj kes. Ha, benim telefonumda da var. Isınır. Siz mutlaka sürekli takılı bırakmayın. Tamam, çıkarttım. Yani çıkarttığım için işte azaldı diyor. Ben de çıkartıyorum. Tamam, çıkart diyorsunuz. Anlaşıldı. Asus'tu değil mi? Evet, Asus. Evet, Asus. Evet, Asus'tu. Kerim. O 11 dakika olmuş. Ben gidiyorum. Lenovo ve Montes ayarlıyoruz ama Asus'a bakmadım. Ben onu istemem zaten. 80'de niye kalsın ki? Sinir olurum. Telefonu da öyle ayarlamıyorum çünkü. Sevmiyorum 80'de kalmasını. Çünkü bu sefer de çabuk tükeniyor.
Batarya koruma teknolojisi. O zaman telefonu da mı ayarla diyorsunuz? Varsın 80 mi olsun diyorsunuz? Bu sefer ta 20'si boş kalıyor. Öyle de yukarıya yukarıya bakmayayım diyorum. Sonradan kendimi izliyorum, böyle böyle bakmışım, hiç güzel değil. Bir şarj döngüsü oluyor. Bu değerlerde en iyi %20 ile %80 arası değerlerdir. Bataryaların bir şarj döngüsü oluyor. Bu değerlerde en iyi %20 ile %80 arası. İstanbul'da 7 şiddetinde deprem oldu mu? Oo. Hadi canım. Normal doldurun ama dolduktan 10 dakika sonra mutlaka çıkarın. Tamam, öyle yapayım. Yayını niye bitiriyorum acaba deprem olduysa? Sen de bir alemsin. Kimsen bakayım, adı da yok. Aze Akse yazıyor. Bakayım İstanbul son dakika. Son dakika. Gerçekten deprem yazıyor. 3,5'muş. Deprem şiddeti hemen 3,5 yazıyor. Allah Allah. Oo, şeyde Rusya'da 7'ymiş ama. Rusya'da 7. Peygamber Efendimiz'e kıyametten sormuşlar. O kadar çok sormuşlar ki ben onu bilmem diye cevap vermiş. Allahü Teala bana söylemediği müddetçe ben de size onunla alakalı bir şey söyleyemeyeceğim demiş. Sonra tekrar sormuşlar. Ya Resulallah, kıyamet ne zaman kopacak? O da demiş ki herkesin kıyameti kendisinin ölümüyle kopar. Herkesin kıyameti. Depremle kıyameti kopar, trafik kazasıyla kıyameti kopar. Ayağı küçücük bir taşa takılır, düşer, kafasını çarpar, kıyameti onunla kopar. Yani insan büyük büyük kıyametleri beklemesin, beklemesine de zaten gerek yok. Azıcık kafası çalışan herkes benim kıyametim benim ölümümle zaten kopuyor, kopacak deyip ahiret hayatına da çalışmaya çalışması lazımdır insanın.
Hayat kısa. Hayat kısa değerini bilmeden şunu çıkartmamız lazım. Hayat kısa, ahiret hayatı ise sonsuz. Sonsuz hayata bu kısacık hayatta öyle güzel çalışmalıyız, öyle güzel çalışmalıyız ki ahirete gittiğimizde oh şunu da iyi ki yapmışım. Elhamdülillah bunu da iyi ki yapmışım. İyi ki şunun yanına şunu da eklemişim. İyi ki hem kalbim temiz olmuş, hem namaz kılmışım, hem faiz yememişim. İyi ki yalan söylememişim, iyi ki hırsızlık yapmamışım. İyi ki dolandırıcılık yapmamışım, iyi ki dedikodu yapmamışım, iyi ki kimseye ihanet etmemişim, iyi ki emanete ihanet etmemişim, iyi ki akrabalarıma iyi davranmışım. Bu kısa hayatı iyi değerlendirmekten bunları anlamamız lazım. Ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. 16 dakika olmuş. Kendinize iyi bakın. Selamun aleyküm. Onu açarsanız sonlandır.